Petroturk T V'den herkese merhaba, ben Gözde Emlik. Enerji sektöründe haftanın gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fatih Sondaj Gemimiz Çaycuma bir sondajında denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküplük doğalgaz rezervini keşfetti açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabine toplantısının ardından millete seslendi. Karadeniz gazı ile ilgili Erdoğan, verilerin analizi neticesinde daha önce ilan ettiğimiz beş yüz kırk milyar metreküplük rezervimiz altı yüz elli iki milyar metreküp olarak revize edildi dedi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan sözlerine Fatih Sondaj Gemimiz Çaycuma bir sondajında denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküplük doğal gaz rezervini keşfetti. Karadeniz'deki gaz rezervimiz Çaycuma birdeki yeni keşfimizle birlikte yüz yetmiş milyar metreküp artarak toplam yedi yüz on milyar metreküpe ulaştı açıklamasını da ekledi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası açıkladığı yeni gaz keşfi müjdesiyle ilgili detayların paylaşıldığı bir basın toplantısı düzenledi. Karadeniz'deki son doğal gaz keşfinin detaylarına yönelik bilgi paylaşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Mart ayının sonuna doğru ilk gazın sisteme verilmiş olacağını söyledi. Elektrik Piyasası Kanunu'yla bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kanunla kamu finansmanı ve borç yönetiminin düzenlenmesi hakkında kanuna geçici madde eklendi. Buna göre Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın borçlanma yetkisini iki yüz milyar lira ilave edilecek. Böylece iki yüz doksan üç milyarlık olan borçlanma yetkisi dört yüz doksan üç milyar liraya çıkıyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nca doğalgaz, petrol, sıvılaştırılmış petrol gazları ve elektrik piyasalarında gelecek yıl uygulanacak idari para cezaları yılbaşından geçerli olmak üzere yeniden değerlendirme oranında yani yüzde yüz yirmi iki virgül doksan üç olarak arttırıldı. E P D K'nın konuya ilişkin tebliği resmi gazetede yayımlandı. Buna göre E P D K, doğalgaz, petrol, L P G ve elektrik piyasası kanunlarının ilgili maddeleri uyarınca para cezalarını bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren geçerli olmak üzere yüzde yüz yirmi iki virgül doksan üçlük yeniden değerleme oranında arttırdı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu petrol piyasası faaliyetlerine ilişkin iki bin yirmi üçte uygulanacak gelir payı bedellerini belirledi. E P D K'nın konuya ilişkin kurul kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre benzin türleri ve benzin türleriyle harmanlanmak üzere temin edilen etanol, motorin ve biyodizel türleri, gaz yağı, havacılık yakıtları, yakıt nafta, damıtık denizcilik yakıtları için metreküp başına on beş virgül doksan altı lira olarak belirlendi. Gelir payı bedelleri artık denizcilik yakıtları ve fuel oil için ton başına on altı virgül doksan altı lira oldu.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca hazırlanan yönetmelik değişikliğiyle normal binalara göre enerji verimliliği daha fazla olan ve kullandığı enerjinin belirli bir kısmını yenilenebilir enerji kaynaklarından temin eden neredeyse sıfır enerjili binalar konseptine geçiş aşamalı olarak bir Ocak'ta zorunlu hale getiriliyor. Buna göre gelecek yıldan itibaren bir parseldeki toplam inşaat alanı beş bin metrekareden büyük yapıların kullandığı enerjinin en az yüzde beşini güneş enerjisi paneli, rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılaması zorunlu olacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun Ekim ayına ilişkin petrol piyasası sektör raporuna göre Türkiye'nin toplam petrol ithalatı içinde en büyük kalemi oluşturan ham petrolde ithalat yüzde sıfır virgül üç azalarak iki milyon sekiz yüz seksen dört bin seksen yedi ton olarak gerçekleşti. Türkiye'nin toplam petrol ve petrol ürünleri ithalatı Ekim'de geçen yılın aynı ayına göre yüzde sıfır virgül sıfır dört azalarak dört milyon iki yüz üç bin beş yüz on dokuz ton oldu. E P D K'nın Ekim ayına ilişkin sıvılaştırılmış petrol gazları piyasası sektör raporuna göre rafinerici ve dağıtıcı lisansı sahiplerince L P G ithalatı yapılan ülkeler Cezayir, Amerika, Rusya, Kazakistan, Norveç, Nijerya ve Yunanistan oldu. Türkiye'nin L P G ithalatı Ekim'de geçen yılın aynı ayına göre yüzde bir virgül bir artarak iki yüz seksen sekiz bin dört yüz otuz dokuz ton oldu. E P D K'nın Ekim ayına ilişkin doğalgaz piyasası sektör raporuna göre ithalatın yaklaşık iki milyar üç yüz seksen bir milyon metreküpü boru hatlarıyla, sekiz yüz elli yedi milyon metreküpü de sıvılaştırılmış doğalgaz tesisleri aracılığıyla gerçekleştirildi. Türkiye'nin doğalgaz ithalatı Ekim'de geçen yılın aynı ayına göre yüzde otuz virgül dört azalarak yaklaşık üç milyar iki yüz otuz sekiz milyon metreküp oldu. E P D K'nın Ekim ayına ilişkin elektrik piyasası sektör raporuna göre lisanslı elektrik üretiminin yüzde yirmi altı virgül dokuzu ithal kömür santralleri, yüzde yirmi virgül üçü doğalgaz santralleri, yüzde on beş virgül altısı lignit santralleri ve yüzde on üç virgül sekizi hidroelektrik santrallerinden sağlandı. Türkiye'nin lisanslı elektrik üretimi Ekim'de geçen yılın aynı ayına göre yüzde altı azalışla yirmi üç milyon sekiz yüz doksan sekiz bin on bir megawatt saat oldu. Haftanın gelişmelerini aktardık. Yeniden buluşuncaya dek hoşça kalın.